Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün L G S öğrencilerimizle ve bursluluk öğrencilerimizle çalışamıyorum diyenler için motivasyon nasıl arttırılır bunlardan birazcık bahsedeceğim. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Sevgili arkadaşlar, hayatın her alanında olduğu gibi eğitimde de başarının en önemli bileşenlerinden bir tanesi motivasyondur. Motivasyon anlamına baktığımız zaman ne demek? İsterseniz bir bakalım. İnsanı belirli bir amaç için harekete geçiren istek, arzu ve güç diye tanımlayabiliriz. Bu istek sizde olduğu zaman elinizden gelen her şeyi gösterip başarılı olmanız çok normaldir. Ancak bu isteği yakalayamadığınız zaman çalışmalarınız verimli geçmeyebilir. O yüzden bu videoda sizlerle birlikte motivasyonumu arttıramıyorum diyenler için, motive olamıyorum diyenler için bazı tavsiyelerde bulunacağız. Öncelikle arkadaşlar bir amacınız olmalı. Yani kısa, orta ve uzun vadeli hedefler belirleyerek bir amaç edinmelisiniz. Tabii ki bu amacı şöyle edinirseniz yanlış bir amaç çizmiş olursunuz. Ben doktor olmak istiyorum. Ben doktor olmak istiyorum gerçekten çok soyut bir şey baktığınız zaman. Evet, doktor olmak istiyorsun da yani bu sadece tek bir bileşen olduğu için çok zor e, sizi motive edecek bir durumdur. Bunun neden olmak istiyorum? E, amacım ne? Niye olmak istiyorum? Bunları e, düşündüğünüz zaman e, ben bu işi yapabilir miyim? Bunları da düşünerek aslında motive olmanız gerekiyor. Burada şöyle bir yöntem izleyebilirsiniz. Kendinize öncelikle kısa vadeli hedefler, sonra orta vadeli hedefler, sonra e, ileri vadeli, yüksek vadeli hedefler belirleyebilirsiniz. Baktığınız zaman şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar kısa vadeli hedeflerde. Diyelim ki benim inkılap tarihinde net ortalamam yedi. Benim kısa vadeli hedefim, yani on beş yirmi gün içerisindeki hedefim bu yedi neti dokuz nete on nete çıkartmak. Bu sizin için kısa vadeli bir hedeftir. Sonrasında orta vadeli hedef olarak hepinizin istediği şeyleri oraya sıralayabilirsiniz işte. Ben fen lisesi istiyorum. Ben nitelikli bir lise istiyorum. Ben Anadolu Lisesi, ben Sosyal Bilimler Lisesi istiyorum bölümünü orta vadeli hedeflerinize ekleyebilirsiniz. Çünkü orta vadeli dediğimiz zaman henüz bu hedefinize ulaşmak için sınav altı Haziran'da olduğundan dolayı daha dört beş aylık süreniz var. Bu sizin için orta vadeli hedeftir. Sonrasında baktığınız zaman uzun vadeli hedefinize baktığınız zaman bir anda doktor olmak istiyorum'a hemen ulaşamayacağınız için o uzun vadeli hedefe girer. Çünkü bunun için lise okumalısınız, dört yıl sonra liseyi bitirip üniversiteye girmeli. altı yıl, yedi yılda üniversitede tıp okuyup sonra doktor olma. Yani on bir on iki yıllık bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden şu anda kendinize ben doktor olacağım, ben avukat olacağım gibi hedefler koyuyorsanız, çok yüksekteki e, ileri tarihlerdeki hedefleri koyuyorsanız bu sizin motive olmanızı engelleyebilir. O yüzden bu şekilde kısa, orta ve uzun vadeli hedefler belirleyebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar hedef belirlerken çok ekstrem hedefler belirlemek de sizin motivasyonunuzu düşürebilir. Yani ne demek? Hiç sayısal yapamayan, çok zorlanan bir öğrenci sayısal e, hedefler doğrultusunda gelecek bir mesleği isterse biraz yanlış e, bir hedef seçmiş olacaktır. Bu da onun motivasyonunu düşürecektir. Örneğin yani hiç matematik ve fen yapamayan bir öğrenci ya da çok zorlanan bir öğrenci matematik ve fenin fullenmesi gereken tıp, mühendislik gibi e, branşlar isterse ya da meslekler isterse bu onun için motivasyon düşürücü bir şey olabilir. O yüzden gerçekçi, yani ulaşabilir hedefler kendinize belirlemelisiniz diyoruz. İkinci önemli nokta arkadaşlar tutumlar. Derslere karşı ya da e, diğer şeylere karşı, sınavlara, e, testlere, denemelere karşı tutumlarınızı da değiştirmelisiniz. Eğer yanlış bir tutum içerisindeyseniz bunları mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Zaten az bir süremiz kaldı. Lütfen böyle bir yanılgıdaysanız düzeltin. Peki nasıl düzelteceğiz? Şöyle anlatalım arkadaşlar. Diyelim ki sizin bir derse karşı ön yargınız var ya da ben bu dersi yapamıyorum, bu dersi sevmiyorum, hoşlanmıyorum. İşte bu tutumu değiştirmeniz gerekiyor. Hoşlanmadığınız bir şey sizin için başarılı olamayacaktır. O yüzden onu sevmeye çalışın. Evet, gerçekten çok zor biliyorum. Ben mesela örnek vereyim, benim için matematik dersi çok zor bir derstir. Ve ben her zaman buna şey olarak bakmışımdır. Hani yapamıyorum zaten. Ee, öğrenilmiş çaresizlik diyoruz biz buna. Yapamıyorum, o yüzden çalışmayayım diye baktığım için belki de matematik yapamadım. O yüzden sizin bir derse karşı ön yargınız ya da olumsuz bir tutumunuz varsa bunu ortadan kaldırmanız gerekiyor. Yani derslere karşı tutumlarınızı da düzeltmeniz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken üçüncü önemli nokta sabırlı olmak. Sabırlı olmak belki hayatın her alanında var ancak burada da karşımıza çıkıyor. Bir anda her şeyin güzel olacağını beklemek hayal olur. O yüzden netlerim artmıyor, çalışıyorum, o kadar didiniyorum ama netlerimi yükseltemiyorum derseniz motivasyonunuzu düşürürsünüz. Bunun için sabırlı olmanız gerekiyor. Verimli çalışıyorsanız, düzenli çalışıyorsanız elbet o netler artacaktır. Tabii ki eksik bir şey bırakmamanız da gerekiyor. Yani eksik ilerliyorsanız, yani çalışıyorsanız ama eksik bir şeyler bırakarak ilerliyorsanız netlerinizin artmaması çok normal. O buradan farklı bir alana giriyor. Onun için ayrı bir video yapmak gerekir. Ama Burada eğer düzenli çalışıyorsanız, eğer doğru, verimli çalışıyorsanız sabırlı olduğunuz müddetçe netlerinizin arttığını da göreceksiniz. Bizim için en önemli noktalardan bir tanesi sabretmektir arkadaşlar. Gelelim motivasyonunuzu arttıracak bir diğer olaya, uygun çalışma ortamı hazırlamalısınız. Arkadaşlar herkes kendi uygun çalışma ortamında daha verimli olur, başarılı olur. Herkes en rahat edebileceği şekle büründüğü zaman başarı gelecektir. Buradan e, sizin için önemli şeylerden bahsetmek istiyorum. Belki e, ders çalışırken müzik dinlemek hoşunuza gidiyor olabilir. Ancak L G S'ye girdiğinizde deneme, e, o sınavı çözerken kulaklığınız olmayacak ya da e, müzik duymayacaksınız. O yüzden bence müzik dinliyorsanız bunu bir kenara bırakmalısınız. Ya da ders çalıştığınız ortamın sade olması gerekiyor. Çünkü sınavda sizi bomboş bir masa, bir tane kitapçık, bir tane kalem silgi bekliyor olacak. Yani o yüzden arkadaşlar masanızın üzeri tıkış tıkış olmasın. Düzenli bir masanız olsun. Oturarak ders çalışın. E, yatarak ya da e, yanınıza devrilerek ders çalışmayın. Bu sizin gerçekten bir süre sonra uykunuzu getirecektir ve dersten uzaklaştıracaktır. Sonrasında baktığınız zaman şöyle düşüneceksiniz. Ya ben ders çalışmaya oturuyorum ama sonra bir süre sonra uykum geliyor, olmuyor diyeceksiniz ve motiveniz, e, motive durumunuz düşecektir. O yüzden yapmanız gereken şey kendinize uygun güzel bir ders çalışma ortamı hazırlamaktır. Ne yaparsınız bunun için de? Güzel bir masanız olur arkadaşlar. Masanızın üzerinde belli bir yerde düzenli bir şekilde, dağınık şekilde değil, kitaplarınız olur. Önünüze çalışacağınız notları açarsınız. E, düzenli bir masa sizi çalışmaya da isteklendirecektir diyoruz. Sevgili arkadaşlar, motivasyon arttırma ile ilgili son önerimize geliyorum. Kendinizi ödüllendirin. Bazı öğrencilerimiz içsel e, ödüllendirme yapabilir. Bazıları dışsal ödüllendirme yapabilir. Bazı öğrenciler sadece şununla yetinebilir. Aferin bana, ben başardım, oluyor deyip bu kendi için ödüllendirme olabilir. Ya da annesinin babasının ona aferin demesi ödül olabilir. İçsel bir şekilde ödüllendirilen bu e, duygularla beslenen öğrenciler için bu yeterlidir. Ama e, bununla yetinmeyen öğrenciler kendileri için dışsal ödüllendirmeler de yapabilir. Nasıl bir şey bu arkadaşlar? Mesela müzik dinlemeyi çok seviyorsunuzdur ya da film izlemeyi çok seviyorsunuzdur. Ne yaparsınız? Ben bugün şu hedefime ulaşırsam bir saat oyun oynayacağım ya da müzik dinleyeceğim diyebilirsiniz. Yani kendinize böyle küçük ödüllendirmeler verebilirsiniz. Tabii bunun da süresini çok arttırmamak kaydıyla. Mesela deyin ki ben bugün ders çalışma programına uyarsam ve hedeflerimi bitirirsem akşam çok sevdiğim bilgisayar oyununu ya da filmi izleyebilirim, dizi izleyebilirim. Kendinize böyle küçük ödüllendirmeler koymanız gerekiyor.
Bu şekilde bir ilerleme yaparsanız, biraz önceki anlattığım başlıklar ve içeriklere dikkat ederseniz motivasyonunuz artacaktır ve sınav hazırlıklarında çok verimli hale geleceksinizdir. Evet arkadaşlar, bugün L G S ve bursluluk öğrencilerimizle motivasyon üzerine konuştuk. Nasıl motive olursunuz, nasıl çalışmalarınız artar, bunlardan bahsettik. Yine bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.